Kimse bizden çalamaz. Bana. Ne güzel TikTok be. Arkadaşlar özlediniz mi? Özlediniz mi? Selamun aleyküm. Aşağıya birçok kişi yok yazdı. Erkek adam özlemez özlenir. Doğru söylüyorsunuz. Ben sizi özledim. Siz beni özlemeyin. Ben sizi özlerim. Oğlum şunu atmayın sakın. Çok kötü gözüküyor iki bin yirmi dört. Nasılsınız? Selamünaleyküm. Dikmen abi hoş geldiniz. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Kafası biraz büyüdü. Yani saçım biraz çıktı. Kafam biraz uzamaya başladı. Ee, yavaş yavaş. İnşallah kafası daha da büyüyecek. Geçtiğimiz on beş gün içerisinde e, kafasının maksimum noktaya geleceğini söylediler. E, söz verdiler bana kafası çok hızlı büyüyecek diye. Ben de fena olmadığını düşünüyorum. Nasıl buldunuz kafasını? Saçımı? Saçımı nasıl buldunuz? Balık alabilir miyim balık? İki gündür balık yok. Cuma ve cumartesi günleri yayın açmıyorum. E, artık e, böyle tatil birazcık artık hayatımda. Evet arkadaşlar. Hatice Kür! Hatice Hanım teşekkür ederim. Bu saç stilinden sonra gerçekten kadınların bana karşı ilgisi aşırı derecede arttı arkadaşlar. Ee, çok seksi gözüküyorum eski halime göre. Herhalde bir fark var. Bilmiyorum ne olacağını.
Yani daha iyi gözüküyorum herhalde eski halime göre. İnsanlar hep bunu söylüyor. Daha seksi, daha yakışıklı, daha böyle e, serseri Kolombiyalı mafya anlattığım gibi. Birkaç kişi böyle dedi. Evet, on iki buçukta yarış var bugün. Ferhat Dubai ile. Saçları çok sık. Keller ve sık saçlar birbirleriyle kapışacak. Almanya'nın önemli bir yayıncısı. Ee, kendisi bana her konuda yardımcı oluyor. Ben de kendisiyle bir P K atıp kendisine yapıştıracağıma söz verdim. İnşallah başarabilirsem. Hatice Kür! Hatice Hanım sağ olun. Cuma ve cumartesileri artık Allah nasip ederse hayatım boyunca yayın olmayacak. Hem siz de bir iki gün dinlenin, ben de dinleneyim. TikTok'ta da ciddi bir düşüş gördüm hafta sonunda ve cuma ve cumartesi de. Şu anda geçen saatte de bir düşüş gördüm. Anladığım kadarıyla bir ciddi bir düşüş var TikTok'ta. Bonici yazın, Bonici Onur. Ee, Bonici Onur yazın. Pazartesi, e, pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe yayında olacağım ama. Evet. Hazırsanız başlıyorum. Hazırsanız başlıyorum. Ee, giriyorum. İki gündür yapmadım. O yüzden çok enerjim yerinde, çok keyfim yerinde. Kimse bizden çalamaz. Evet, başlıyorum her zamanki gibi. Merhabalar Sara.
Aa, merhaba Onur, nasılsın?
İki gündür yapmıyoruz, özledin mi?
Ay çok özledim. Vallahi tadı damağımda kaldı.
İnsan her gün yapınca tabii alışıyor.
Alışıyor, alışmış kudurmuştan beter biliyorsun.
Ben üç yıl boyunca her gün yaptım. Hatta bazen günde iki kere, üç kere yaptım.
Sıkılmıyor mu peki insan yapınca? Yani üç yıl uzun bir süre.
Üç buçuk yıl hatta neredeyse. Fırat Bey sağ olun. Hayır, ban yiyordum mesela, bir daha açıyordum tekrardan.
Hiç utanman da yok ya. Kaldığın yerden devam ediyorsun.
Niye utanacağım? Bana atanlar utansın.
Allah Allah. Nasıl atan mı?
Teşekkür ederim.
Ha ben atanın senin ta- olduğun taraf olduğunu düşünüyordum.
Hem atıyorum hem tutuyorum. Saracığım nasılsın?
İyiyim Onurcuğum, sen nasılsın?
Para yağmuru attım. Lazohov ha ha ha. Teşekkür ederim. O nasıl isim lan? İki gündür yayın açmıyorum.
Ben de açmıyorum. Sen yoksun.
Sana aslında seninle buluşma teklifinde bulunacaktım sana. Gece kulübüne gidelim mi falan diye vazgeçtim sonra.
E niye ben gelirdim, ne olacak ki, gider içeri eğlenirdik.
Vazgeçtim. Alternatif, daha iyi bir alternatif buldum. Evet arkadaşlar, iki katı.
Ne?
İki katı.
Daha iyi bir alternatif ne demek ya?
Yani yüzde yüz gol garantili maç buldum. Evet arkadaşlar, iki katı buyurun.
Ha.
Buyurun.
Bizim balığımız var mı birisinde iki gün önceden kalan?
Ben senin balığın var, al.
Şeyimiz pardon.
Hamsi.
Düzgün konuş, yemediğin balık hakkında yorum yapma. Şeyi soruyorum, eldivenimiz var mı? Eldivenimiz. Uzamış mı kafası Sara?
Ben görmedim. Bak, eğil bakayım.
Nasıl görmüyorsun? Görüyorsun ya lan işte.
Ay gözükmüyor, ne yapayım ayol, eğil biraz.
Lan nasıl gözükmüyor da hani kafası, bütün kafası ortada lan, hepsi bu kadar.
Ay bir şey sor. Buna sen uzamış mı diyorsun?
Evet.
Kendimi görüyorum bakıp.
Anca bu kadar uzattım. Ne yapayım? Nasıl olmuş?
Anca bu kadar uzar zaten. Şey belli. O bir şey
Ben bu kıza arkadaşlar bir saniye, senin sesini kıstım şu an. Bugünün tarihini not alın, on beş Ocak. Kurtlar Vadisi'nin de başladığı tarihtir aynı zamanda iki bin üç senesinde. Bugünün tarihini not alın. Ben bu kıza mükemmelmiş kafası. Gerçekten harika. Ben çok büyük bir terbiyesizlik yaptım. Ben çok büyük bir yanlış yaptım. Ee, Onur Sermik'e karşı saygısızlık yaptım. Onur Sermik de bana haddimi bildirtti. Dedirtmezsem eğer bu yıl içerisinde gelin, of bacakları gördüm. Bu gelin suratıma tükürün. Not alın tarihi, evet. Aradan da bacağı gösteriyorsun fragman gibi maşallah.
Ay öyle aradan gözüksün yani.
Sözümü verdim şimdi.
Onur sen neden bana bu kadar öfkelisin?
Öfkeli değilim, hayır. Kusmak istiyorum sana.
Sen, sen bir bana kinli gibisin.
Hayır, kinli gibi değilim. Kusmak istediğim, kusturmak istediğim şeyler var içimde.
Senle şöyle otursak bir yetmişlik deviririz gibi.
Of. Of. Seni deviririm her türlü. yetmişlik zor. Bonucci yazın, Bonucci. Bonucci yazın. Bonucci de anasını satayım kırk yıllık Fenerli gibi oynadı vallahi. Balık alayım, balık alayım, sağ olun. Sara, hakikaten sen ne yaptın cuma ve cumartesi günleri?
Ya evde oturdum biliyor musun bütün gün?
Görüyoruz Serbest Magazin'de sonra.
<laughs> Biz sen şimdi, biz şimdi seninle bir şey...
Herkes evde oturuyor ama konum uygulamasında. Bir tek ben zaten sapığım. Herkes evde oturuyor. Sonra Serbest Magazin'e bir giriyoruz. Ah!
Bak, bak benim saklayacak hiçbir şeyim yok. Neden diyeceksin? Ben her anımı zaten Instagram'da paylaşıyorum. Bu bir. İkincisi sen öyle bir çakalsın ki sen dışarı çıksan millet millet de fingir desen bile gizli saklı yapıyorsun.
Düzgün konuş lan. Düzgün konuş lan. He?
Afiş etmiyorsun mekanını, göstermiyorsun kendini.
Alakası yok. Alakası yok. Bir tane düşmüştü ifşam.
Bunu
Yayı paylaşmadılar, Allah razı olsun. Serbest Magazin'e buradan sevgilerimi gönderiyorum. Çok teşekkür ederim. Onu niye söyleyeyim lan?
mesaj at bakayım.
Ben seni sessize aldım bu arada Instagram'da ki yaz, yazmayayım diye sana devamlı. Hiç bakmam storylerine. Çünkü yazacağım, yoksa devamlı yazacağım biliyorum. Devamlı yazmamak adına seni sessize aldım mecbur.
Sen bütün kızları sessiz alıyorsun zaten.
Kongar Hendi bin iki yüz hoş geldin. kırk üç level. Can abi neredesin? Can sıfır bir yirmi bir neredesin abi ya? Balık atsanız abi. Az önce ne dedi duymadınız mı abi? Kim atabilir lan dedi benim karşıma diye. Bütün yargıçlara hakaret etti abi. Duymadınız mı?
Hayatında biri var mı Sara?
Hayır.
Niye yok sence? Sorguladın mı hiç?
Ya sorgulamıyorum. Ee, çünkü öyle benim hayatıma girmek kolay değil. <laughs> Herkes hayatıma almıyorum.
Neden? Neyi bekliyorsun?
Yani
Özel bir adam mı olması lazım? Hatice Kür size...
yani yo benim çok
Çok özür dilerim Saracığım, bir saniye. Hatice Kür, seni takibe aldım. Eğer istersen ben İstanbul'dayım Hatice Kür. Üç tane balık attın çünkü. Eğer sen İstanbul'daysan ve benimle ilgili bir hayalin, planın varsa bana bu gece mesaj at. Ben okeyim. Üç balık attın çünkü. İstediğin yerde buluşurum seninle. İstediğin yerde. Türkiye'de, İstanbul'da haritayı koy, istediğin bölgeye geleceğim lan. Evet.
tamam ben şimdi bir şey söyleyeceğim sana.
Cezalı de.
Duyuyor musun beni?
Cezalı.
Ha cezalı, ha, babayı cezalı. Babayı.
Tamam, bu cezalı o zaman.
Ha. Üç şey sana bir tane şey atacağım. İki tane unicorn atacağım. Hatice'yi şimdi takipten çıkar.
Asla. Üç balık attı Hatice. Asla çıkmam. Kaç K ediyor? Altı buçuk K. Tamam, at iki unicorn.
Tamam atacağım.
İki unicorn atarsan çıkarım.
Vallahi de.
Hatice üç balık attı çünkü. Altı buçuk K, iki unicorn on K.
Abi on iki bin varmış alabilir miyiz ya? Yok mu be bir Yağız delikanlı?
Hayır. Sara, ben bu sene e, ben bu sene evlenmeye karar verdim.
Olur. Ay sen Fenerbahçe deyince bir şey oldum. Titreme geldi, etkilendim. Pardon efendim.
Ne oldu? Oh.
Bir titreme geldi, etkilendim.
Bir dakika dur. A K Y L elli sekiz. Abi teşekkür ederim. Kaplanı yedim, sağ ol. Ben bu sene evlenmeye karar verdim Sara.
Abi bakıştım, oturur musun?
Bakıştım da arkayla önüne değil. Onunla bakıştan da bir şey olmaz.
Senin baksana ne? kırk yıllık yoğurtçuyum böyle kase görmedim valla. Üf.
Aynaya bak o zaman. Kasenin kralı sende. He.
Bir şey söyleyeceğim. Şöyle vurunca ses geliyor mu?
Vurayım da sana gör.
Bir vur, <laughs> vur bakayım kendine.
Gel vur bir kere gör.
Bir vursana. Nazarın gitsin.
Sana vurayım da yani işte gel vurayım o zaman lan.
Nazarın sende nazar. Ya sende nazar var. Şöyle bir vur bakayım.
Bak. Uf, gördün mü? Biraz yandı ama ananı s- Evet, Çakır'ım ben, Çakır hoş geldin. Tüh, Allah belanı, niye bana yayında böyle şeyler yaptırıyorsun? Oy, bütün yayın şimdi burama elleyeceğim, acıyacak. Evet, iki katı.
Nasıl ya? Kıpkırmızı.
Sana bu anı hatırlatacağım, merak etme sen. Arkadaşlar iki katı. Ya benim şurada bir karı görünce gaza gelmem ve her yayında aynı şeyi yapmam. Allah kahretsin ya. Hatice Kür! Abi balıkları salın, balıkları salın. Dans cezalı, striptiz cezalı. Soyunma cezalı, soyunma.
Hatice Kür.
Thinking that we
Oh! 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 Yazmayın, oh yazmayın. Recep Bey sağ olun. Ya eldiveni şimdi atıyorsun. İki katı bitti lan. İki katı bitti ya. Eldiveni şimdi atıyorsun. Panik Bozkurt. Devam eldiven abi, eldiven şimdi şimdi.
They leave me breathless. I can't help feeling we could have had it.
<laughs> A K L elli sekiz. Sara, ben kazanırsam sen de vuracaksın. Beş kere bacağına, beş kere orana.
Oo, vuramam oraya. Nasıl vurayım? Ben de yok ki vurayım. <laughs>
Öyle şeyler hoşuna gidiyor mu?
Oğlum senin lömbür lömbür ele geliyor.
Bana bak.
Bende öyle bir şey yok.
B D S M biliyor musun ne olduğunu?
On, şey mi?
Pasna,
Neydi o? Sert hard.
Pasna, sor, kelepçe, kırbaç, böyle çığlık çıkmasın diye ağza top sokma, bağlama, halatla bağlama. Tahsin abi teşekkür ederim.
Öyle şeyler oluyor mu?
Tasma, tasma, tasmayla gezdirme, uzun yol. Eren, Eren, balığını yediğim. <laughs> Aslan kardeşim, aslan. A K L elli sekiz. Acıdan zevk alma, acıdan. Acıdan zevk alma. Panik Bozkurt sağ olun. Acıdan zevk alma. Acı duyarak. Şimdi bir yerden sonra acıyor ama durma.
Yani
Acıyor ama devam et diyorlar ya hani yayınlara. Acısa bile yayınlara devam et. Sakın durma.
acısa da öldürmez.
Öldürmez ama yazan siyah. Balıklarınızı yiyeyim, balıklarınızı. Balıklarınızı yiyeyim.
Sen dün nereye gittin?
Bir dakika bir şey konuşalım. Konuyu dağıtma. Ee, bu tarz acı verici şeyler fiziksel. Hoşuna gidiyor mu gitmiyor mu?
Ba- Yani aa, öyle şeyler hoşuma gitme.
Tokat, tokat, yumruk.
Ya onun ne biçim bir soru sordun ne desem bu.
Mesela tokat, tokat, yumruk, uçan tekme.
İki ha öyle ben de döveceksem
Aşağılama hoşuna gidiyor mu? Mesela onun karısı falan. He, öyle şey hoşuna gidiyor. Soruyorum sadece. Aşağı, of of bundaki fizik var ya. Dünyadaki hiçbir karıda yok ya bundaki fizik. Bunu var ya izleyeceğine eve oturttu. Bunu koltuğa oturt izle sadece ya. Yalan söyle şerefsizsin bak.
Onur aşağılama.
At ya. At var.
Onur bana bak bana Onur.
Bu emeklilik planım benim bak. Bundan sonrası emeklilik.
Bu beni bilmiyor.
yüz bir.
Bu,
Bunu, bunu al yüz bire yap başla anasını satayım. Yayını mayını bırak.
bu beni bilmiyor.
Evet.
Onur ben şimdi sana desem ki bunu keli vur lan onu dön lan desem hoşuna gidecek mi?
Heh. Of. Şey var. Bedel... Hayır. Bedelini ödetirim o zaman.
Gaza mı geliyorsun öyle olunca?
Hayır. Ben sadece Kurtlar Vadisi müziği açarım. Gaza gelmek için.
Ne?
Evet. Operasyon müziği açarım.
Operasyondayken de onu mu dinliyorsun?
Evet. Çok gülme falan oluyor bazen ama bir yerden sonra alışıyor insan. Bir yerden sonra müziği duymamaya başlıyorsun. Ben hep bu, bu şekilde yaparım bak.
Son noktam da Sara, son noktamı da göstereyim. Son noktamda artık hani bu başarmışlık hissinin geldiği nokta. Hani başarı, mission complete kısmı da e, her zaman budur yani. Tamam, cezanı yapar mısın? Cezanı yap.
Ceza ne?
Şaplak at kendine.
Ya bacağımı atayım.
Tamam, bacağını ama üç kere falan duyacağım. Net sert at.
Tamam dur.
Otururken at. Heh.
Dur. Ben yemeyelim mi?
Göster çok. Evet.
Operasyon müziği aç bari. Heyecan yaptım.
Ben
Kıpkırmızı oldu bacağım.
Yazan siyah, teşekkür ederim.
Kıpkırmızı oldu bacağım.
on dört gün bitti bugün. Saç ektirdiğimden beri on dört gün bitti biliyor musun Sara? İlk defa artık konuşmaya başlayacak neredeyse.
Ama bayağı uzamış bu arada.
Evet, çok uzadı. O kadar uzadı ki belli oluyor mu burada?
Ya tam abartma, abartma.
A K elli sekiz bayağı uzadı. Belli oluyor mu lan yayında?
<laughs>
Panik Bozkurt! Oo Gözde Hanım! Gözde Hanım sağ olun Gözde Hanım! Gözde Hanım sağ olun. Benzini Shell'den! Benzini Shell'den sağ olun. Benzini Shell'den! Sağ olun. Gerçekten çok seksiyim. Gerçekten. Gözde Hanım sağ olun. A K L elli sekiz sağ olun. Yazan siyah panik. Pardon.
Şampuan kullanmaya başladın mı?
Panik Bozkurt. Efendim?
Şampuan kullanmaya başladın mı?
Evet. Bana doktor dedi ki bir ay boyunca kafasını dedi ovalayarak her gün kafasını oyalayarak sabah dedi kalktığında kafası duş al dedi kafasını oyalayarak. Ondan sonra dedi orada kan dolaşımını hızlandır dedi. Küçük darbelerle bu şekilde orayı dedi böyle şöyle dedi. Ben dedim alışım zaten bundan dolayı dedim el hareketinden. Tamam dedi, daha iyi dedi. Buraları dedi kan dolaşımıyla beraber dedi kafasıyla oynarsan daha çabuk dedi kalkar saçın. Daha çabuk uzar dedi.
Güzel, anladım.
Bir ay boyunca her gün kafasıyla oynayacağım. Bir ay boyunca.
Bu şekilde saçlarımın uzamasını sağlayacağım.
Anladım onu.
Duşta.
Allah sonunu hayır etsin.
Çıplak bir şekilde. Ne alakası var oğlum? Burada tıbbi bir şey anlatıyorum. Ne alakası var lan? Savaşa mı gidiyorum anasını satayım? Anlatıyorum sana saçım uzasın diye. Çıplak duşa gir dedi. Çıplak.
Soğuk su, şok falan.
Soğuk su çok yapamıyorum. Soğuk olmasın. Burnum akıyor çünkü. Ama sıcak da çok olmasın dedi.
Ha.
Orta halli olsun dedi.
Ya Onur sana bu saç da yakıştı aslında. Bence arada böyle kullan yani.
<laughs>
Nasıl hoşuma gidiyor bak. <laughs>
Az kaldı, yükleniyor, yükleniyor. Yükleniyor arkadaşlar. Loading. Az kaldı, loading, loading. Çok az kaldı, yükleniyor. Evet, iki katı buyurun. iki katı. Yavaş yavaş buraya Sara yenge yazdıracağım, merak etmeyin. Az kaldı, az. Oo yengeç abi. Yeni yargıçlar görüyorum burada, yeni yargıçlar. Gözdeymiş, sağ olun Gözde Hanım. Gözde Hanım siz de çok iyi yattınız. İstanbul'daysanız bana yazın özelden. Ee, size mesajınıza mutlaka cevap veririm. Gözde Hanım. Eğer İstanbul'daysanız çok iyi yattınız çünkü. Mutlaka cevap veririm, evet. Gördüm, karşı taraftaki iki numarayı gördüm. Allah onu kahretsin, gördüm. Onu TikTok'a bildireceğim sizlere. Yengeç! Ya siz hazırlı mısınız abi? Eldiveni niye şimdi atıyorsun lan? Eldiveni niye şimdi atıyorsun? Ya sizin kafanız mı güzel ya? Abi eldiveni niye geç atıyorsunuz? Eldiveni iki katını atsanıza. A K L Y elli sekiz. Saracığım.
Engelledim ikiyi.
Annem izliyor bu arada. Çok diyor ki Saray'la tanışmak istiyorum diyor. Çok ciddiyim.
Ellerinden öperim bu arada. Yani tabii ki de tanışırım bu arada.
Tanıştın mı?
Hiç sıkıntı yok.
Ama bizde tanışma olursa iş ciddiye biner oradan.
Ellerinden öperim.
Dönüş yok.
Ya ne yapacağız? Nikah mı basacaksın?
Ya dönüş yok oradan.
Nasıl dönüş yok ya? Annenin ellerinden öperim. Bir büyüğüm olarak saygıdan e, kusur etmemek adına.
Dönüş yok. Hayır. Tahsin abi sağ olun. Tahsin abi sağ olun. Dönüş yok oradan. Orada oraya, oraya kapıyı açtım mı gitti.
Ya annen öyle biri değildir Onur yani ne zorla beni mi kaçıracak?
Niye öyle değil lan artık otuz üç yaşına geldim. Son kurşundan. Kimi bulsak alacağız.
Ay Marulcuğum teşekkür ederim.
Cezanı yap.
Ne cezası?
Az önceki ceza çok iyiydi ya.
Ya saçmalama abart abart. Kızardı her yerim. Ben e, <clears throat>
Ya yazsınlar da.
Arkadaşlar dans dansı tam dans var mı dans Sara?
Yani e, Onur.
Özlemişler dans. Ne oldu?
E, altım çok müsait değil onun için.
E, o yüzden zaten dans var mı diyorum ben. Özellikle
Çok vallahi. Şöyle sana onun yarın sözünü vereyim. Yarın ceza borcum olsun sana. Olur mu?
dur konuşayım aşağıyla.
<laughs>
Bize ne yazın aynen bize ne yazın? Bize ne? Hayır.
Ya Onur.
Hayır bize ne?
Yarın e, şeyimiz olsun senle. Borçlu ceza P K.
Olmaz. on dokuz bin kişiye hediye attı.
Yapalım.
Yapacak bir şey yok. Mecbursun. Kalk dans et.
Ban yerim. Ban yerim.
Beraber. Kalk beraber. Benim altım da müsait değil. Kalk.
Onur cidden değil ya.
Bir şey olmaz.
Onur ban yiyeceğim valla.
Aslı Bey sağ olun. Of bana böyle onur yapma diyor ya çok kötü oluyor. Hadi kalk. Hadi kalk başla.
القسوة يا عيني مرة، القسوة يا عيني مرة.
Hazır mısın?
يا عيني يا ليل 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 ليل، يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل، يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل، وجمالك سكري. القسوة يا عيني مرة، القسوة يا عيني مرة. يا عيني يا ليل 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 ليل، يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل، يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل، وجمالك سكري.
Allah'tan müsait değilmiş Sarı Altın.
Değil, şort var yani şey.
Belli dört geldi. Müsait olsa demek ki. Şu gözünü kapat da şuradan geçeyim rahat rahat.
Ya iğrençleşme. Zeynep teşekkürler.
Televizyondan kim izlediyse Allah belasını versin. Kahretsin Allah onu. Kim izlediyse televizyonda. Ben izleyemedim. Doğru düzgün göremedim bile bir şey. Allah kahretsin.
Sen benden iyi vuruyorsun ha.
Dur lan dur. Allah kahretsin. Puh, Allah kahretsin. Ne?
Sen benden iyi vuruyorsun. Senin mikrofon...
Bir kişi bana baktı mı acaba? Ben aşağıya şimdi ne yazacaklar biliyor musun? Abi sen dans mı ettin? <laughs> Bir kişi aşağıya bakmadı ki, bana bakmadı ki bir kişi. Herkes oradaydı anasını satayım.
Onur senin mikrofon... mikrofonun mu var?
Oh. Dur on dakika on saniye konuyu değiştirme. Dur biraz hala. Oh.
Abi adam yaşlı ya, ahlıyor, uhluyor, ofluyor, bir şeyler yapıyor. Normal, nefes nefese kaldı.
Bu kadar. Bir, bir tur.
Sen yaşlı göreceksin. Sen yaşlı göreceksin.
Bir tur.
Sen yaşlı.
Bir tur.
Tahsin abi teşekkür ederim. Tahsin abi teşekkür ederim. Çok sağ olun. altı dakika sonra e, şeyle Ferhat Dubai ile yarış yapacağım. altı dakika sonra. yirmi dört dakikadır Saray'la yapıyorum. yirmi dört dakika olmuş.
Ya bir şey söyleyeceğim. Aa, ben acaba kendimi şanslı hissetmeli miyim bu konuda?
Sara yirmi dört dakika çok uzun bir süre.
İşte onun için söylüyorum. yirmi dört dakika ben sana nasıl sabrettim mesela anlayamadım yani.
yirmi dört dakika sen var ya bana hep teşekkür ederek, minnet ederek, Allah razı olsun diyerek ben yirmi sekiz yaşına kadar gelmişim. Gerçekten boşa yaşamışım diyerek teşekkür etmezsen beni kainat için bak.
Ben senin sohbetini muhabbetini çok sevdiğim için tabii ki de teşekkür ederim zaten. yirmi dört dakika boyunca seninle sohbet etmekten keyif alıyorum sonuç olarak.
Helal et bu arada hakkını hepimize.
Ne o ne demek? Haram olsun be hepinize.
Niye haram olsun? Herkes helal etsin yazıyor aşağıya. Arkadaşlar ben şimdi söylerim helal etsin diye. Helal eder misin Sara? Kara gün dostu yaptı bunlar herkes. Helal edin arkadaşlar. Tamam helal olsun. Ben helal ediyorum. Tamam bana bakanlara ben helal ediyorum. Ben de onun adına da helal ediyorum. Biz onu zorlamadık çünkü yani sonuç olarak kendi yaptı. Etmezse etmesin lan. Başına silah mı dayadık lan? Helal etmezse etmesin. Kendi kalktı oynadı. Yok altı müsait değil, üstü müsait değil. Asena gibi oynadı burada. Sorumlusu o. Neyi helal, helallik istiyorsunuz? Allah Allah. Etmezse etmesin. Etmeyem. Edenin almışım. Etmeyem. Allah Allah. Ne güzel TikTok be. Sanki zorladık. Evet.
Emre teşekkür ederim.
Saracığım gerçekten ama sana dürüst konuşmam gerekirse bebeksi biten beyaz İngiliz asilzadeleri gibi Türk, yani Türk kızları da tabii güzel ama Türk kızında böyle hafif böyle bıyığımsı bir şey görürsün teninde. O epilasyon izini görürsün. Sende o hiç yok. Hiç yok o sende. Süt gibi maşallah. Bu yaş demek işte bakımlı kar arkadaşlar, bakımlı ne olursa olsun. Gerçekten bakımlı, kokusunu sürer, nemlendiricisini sürer yatar. Efendim değil mi? Doğru mu? Vücuduna kremini sürer, bacağına bacağına, ayağına ayağına, bütün vücut. Oraları kremler. Ondan sonra
Adam geleceğini gördü ya, anladın mı? Adam resmen bana röntgen çekti.
mis gibi kokarak yatar. Parfümünü sıkarak. Ondan sonra niye dikine zombisin yayında böyle, evet. iki bir kapatı yapalım.
Onurcuğum seni.
Ceza şimdi ceza. Ceza.
Ya ne? Yeter. Ya cezalı demedin ki.
Birini alacağım şimdi yayına. Bir saniye dur. Benim yarış yapacağım kişiyi alacağım. Tamam mı? Ona diyeceksin ki sen kimsinden Onur'la yarış, yap- yarış yapmaya teklifinde bulunuyorsun.
Tamam.
Onur sana basar diyeceksin.
Tamam.
Dur bakayım yayında mı?
Biriyle P K atıyor bu. Özürlü bu ya. Dur bakayım. Çok güzel danslı arkadaşlar. Yayından çıkmayın sakın. Tıklamaya ihtiyacım var ha. Tıklamanız lazım.
Neymiş bu? Resmi P K mı?
Yo, bu adam bana çok artistlik yaptı. Bir tane tıklamayla basacağımı düşünüyorum. Tıklamalı bir P K. Resmi P K yok ki şu an.
Hı.
Ferhat Dubai nerede bu? Dur bir dakika.
Hadi bekliyorum.
Şimdi sen gidince alamayacağım onu. Bak Domal istek atıyor Domal. Gördü ya yirmi bin kişiyi gören istek atıyor.
Şey yap, chatten gitsinler söylesinler.
Hiç aklımıza gelmedi bu. Sara insanlara oyalı o sırada.
İbo dur bakıyorum. Arkadaşlar chatten bir gidin Ferhat'a bir psikolojik baskı yapın hemen. Sosyal baskıyı kaldıramaz çünkü.
Soyadını da Dubai yapmış. Ulan cezası.
Neden bu şey Arap şeyi falan mı bu?
Ben de Bağcılar yapacağım.
Arap şeyi falan mı bu?
Lan yok kro lan kro. Artistliğine yapmış. Yok sevdiğim bir adam.
Ay Onur sana da kelmik yakışırdı.
P K'dan çık P K'dan.
Onur sana da bir Onur Kelmik yakışırdı aslında.
Hayır ben şey yapacağım. Onur Bağcılar ya da Onur Feriköy.
Sen şimdi saçını böyle uzatıp arkaya doğru fönleyecek misin peki?
Aynı kadın istek atıyor. Hakaret edeceğim şimdi. Çok kötü hakaret edeceğim ya. Vallahi üst üste istek atan herkesle birlikte olurum bak. Herkesle. Abla niye istek atıyorsun? Sen özürlü müsün abla ya? Efendim canım?
Gelemedim bana.
Uğraşıyorum gelsin diye. Sen belki yardımcı olsan daha çabuk gelir. Uğraşıyorum vallahi. Şimdi göreceğim büyük ihtimal. Seni göremiyorum diyor. P K'yı ayır dedim ona.
Zaten P K'da değil. Bana atsın beni görüyorsa.
Gözükmüyor da buradan. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Bu Alman sıralamasında ya bir de.
Oo.
Almanya'da nereleri biliyorsun Sara? Heh geldi. Şuna hakaret et hadi. Tamam.